Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlere ağır hasar kaydı bulunan araba almanın avantajları ve dezavantajları hakkında bilgiler vereceğim. Ağır hasar kaydı aracın ciddi bir kazaya karıştığını ve büyük ölçüde hasar gördüğünü gösterir. Bu tür bir araç satın almayı düşünmeden önce dikkate almanız gereken bazı önemli faktörler vardır. Dilerseniz videomuza geçelim. Öncelikle avantajlarından başlıyoruz. Ağır hasar kaydı bulunan bir araba almanın avantajları şu şekilde. Öncelikle birinci maddemiz düşük fiyat. Ağır hasar kaydı olan araçlar genellikle daha düşük fiyatlarla piyasada bulunabilir. Bu bütçesi sınırlı olan kişiler için çekici bir seçenektir. Aracın hasar kaydı nedeniyle değeri düşer ve bu da potansiyel alıcılar için maliyet açısından avantaj sağlar. İkinci sırada yüksek değer koruması var. Hasar kaydı olan bir araç ilk sahibinden daha hızlı değer kaybeder. Bu da ikinci el alıcılar için aracın daha düşük bir değerle piyasaya sürülmesi anlamına gelir. Dolayısıyla ağır hasar kaydı olan bir araç satın almak değer kaybı konusunda daha avantajlı olabilir. Ancak aracın değer kaybı oranı hasarın ciddiyetine, tamirat kalitesine ve diğer faktörlere bağlı olarak değişir. Üçüncü sırada tamir edilmiş olması var. Ağır hasar kaydı olan bir araç genellikle kaza sonrası tamir edilir. Bu tamiratlar aracın yeniden kullanılabilir hale gelmesini sağlar. Eğer tamirat kaliteli şekilde yapılmışsa araç eski haline getirilmiştir. Yani şu şekilde araç serviste veya orijinal parçalarla tekrar toplandıysa ve aslına uygun şekilde yapıldıysa burada herhangi bir sorun olmayacaktır. Bu durumda ağır hasar kaydı olan bir araç almak düşük maliyetle tamir edilmiş bir araca sahip olma fırsatı sunar. Ağır hasar kayıtlı araba almanın avantajları bu şekilde sıralanabilir. Şimdi de dezavantajlarına bakalım. Dezavantajların birinci sırasında güvenlik endişeleri var. Ağır hasar kaydı olan bir araç kazadan kaynaklanan hasar nedeniyle yapısal bütünlüğünü kaybetmiştir. Bu da aracın güvenliği açısından endişe yaratır. Tamir edilmiş bir araçta bile hasarın etkileri uzun vadede ortaya çıkabilir ve güvenlik riskleri oluşturur. Bu nedenle ağır hasar kaydı olan bir araç alırken güvenlik konusunu göz önünde bulundurmak önemlidir. İkinci sırada sorunlu parçalar ve mekanik problemler var. Ağır hasar kaydı olan bir araç kaza sonrası tamiratlar nedeniyle sorunlu parçalara sahip olabilir. Tamir edilen araçlarda orijinal parçalar yerine yan sanayi veya ikinci el parçalar kullanılır ya da kullanılabilir. Bu da mekanik sorunlara ve parça değişimi gerektiren problemlere yol açabilir. Bunun yanı sıra kaza sonrası tamiratlar sırasında tespit edilmemiş sorunlar da ortaya çıkabilir. Üçüncü sırada sigorta sorunları geliyor. Ağır hasar kaydı olan bir aracı sigortalamak zor olabilir. Sigorta şirketleri hasar kaydı olan araçları daha yüksek primlerle sigortalama eğilimindedir. Ayrıca bazı sigorta şirketleri ağır hasar kaydı olan araçları sigortalamayı reddedebilir. Bu avantajlar ve dezavantajlar göz önüne alındığında ağır hasar kaydı bulunan bir araç almak kişisel tercihlere ve risk toleransına bağlı bir karardır. Araç almadan önce mutlaka bir ekspertiz raporu almanızı öneririz. Bu rapor aracın durumu hakkında size net bir görüş sağlar ve gelecekteki sorunları minimize etmenize yardımcı olur. Bu videoda sizlere ağır hasar kaydı almanın avantajları ve dezavantajları hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.